Biraz aşağı lütfen. Şunu ayarladım mı? Tamam. Herhalde yani. Öyle bir şey. Sanki çok güzel görünüyor da neyse. Selam herkese. Bugün masamı toplayacağım ve aklıma başka video fikir gelmediği için dedim neden bunu çekmiyorum. Masam aslında dizaynı gayet iyi. Hani şunları falan değiştirmeyeceğim ama masamda çok fazla çöp var. Bakın mesela şu kısımda. Şu kısımda, yani aşağı kısımda şu an görmüyorsunuz ama orada bir sürü çöp möp onları falan toparlayacağım. Biraz daha böyle tozunu falan filan alacağım. Böyle bir motivasyon tarzı bir şey aslında. Lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman başlayalım. Öncelikle şu eşyaları falan filan hepsini şuraya alacağım. Ondan sonra masayı bir güzel bununla sileceğim. Ondan sonra da şunları falan koparacağım. Başlayalım.
Şimdi her tarafı topladım. Tozunu da aldım bir güzel her tarafın. Sadece şunları toparlamam gerekecek. Bunlar atılması gerekenler ve şuraya karışmadım çünkü orada full kutular, kağıtlar falan var. Yani düzelecek hiçbir şey yok. Anca o kadar olurdu zaten. Şöyle hafiften bir göstereyim. Böyle. Bence harika oldu. Bu normalde daha geriye atıyordum ama bu sefer de çok çirkin görünüyordu. Bu sefer böyle yaptım. Ve işte böyle. Yani daha sade bir şey yaptım. Bir de artık şuralara falan bir şey asmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü orada izler kalmış böyle. O yüzden şurayı daha çok kullanacağım büyük ihtimalle.
Evet, masamı toparladım. Ama beni en çok zorlayan şey tabii şu ışıklar oldu. Işıkları fazla koymamaya çalıştım editte. Yani videoda. Çünkü o kadar fazla uğraştım ki yani kusacaktım artık. Yapışmadılar. Nedenini bilmiyorum. Habire koptular. Bir şey oldular ve ben sinirden oturup ağlayacaktım. Yaklaşık buraya toparlama falan bir buçuk iki saatimi aldım. Ee, ama beğendim yani. Gerçekten de güzel oldu. Tertemiz oldu. Mis gibi kokuyor. Ayrıca burada da zaten bir sürü e, hani silgi falan filan vardı. Bana lazım olmayan şeyleri de ayıkladım. E, ihtiyacı olan birine çevremde varsa onlara vereceğim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecekte de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.